Ben altı kat istiyorum ev.
Tamam.
Altı. İki altı. Baba.
Günaydın. Çocuklara kahvaltı hazırlıyorum. Yumurtalı ekmek yapayım dedim. Dünden ekmek vardı. Levent havuzla uğraşıyor. Çocuklar aşağıda oynuyorlar. Ben de şöyle ufaktan tepside bir şeyler hazırladım hemen. Şöyle peynir tabağı falan yaptım. Bunu sabah <laughs> Poyraz yedi. Çok erken kalktı. Ee, Levent havuzla uğraşıyor. Dediğim gibi havuz birazcık bulanıklaştı. Onun sebebi de biz ilk defa çeşmeden su koyduk. Normalde hep tanker getirttiriyorduk. Ama bu sene biz gelmeden yapalım diye havuzcu arkadaşlar yaptırdık. Onlar da çeşme suyu doldurdular. Bulanık yani, onunla uğraşıyor. Havuz böyle bu şekilde bulanıklaştı. Şimdi şey, çamur karışmış içine sanırım. Levent yapmaya çalışıyor. Ee, tablet falan alacağız. Umarım düzelir. Şimdi havuza ilacı falan attık. Bir aşağı ineceğiz. Çocuklar gezmek istediler. Bu arada ben makyaj falan yapmıyorum. Bir ruj sürdüm sadece. Vallahi yapasım yok. Gözlük var zaten. Ee, motoru doldurmuş Levent. Motorla aşağı ineceğiz.
Hadi gidelim. Baba.
Hadi bakalım motorcular.
Pazara gidiyoruz.
Pazara mı gideceğiz?
Evet. Sen istemiyorum.
Heh?
Sen istemiyorsun orada yiyeceğim.
Benim için fark etmez. Nereye isterseniz oraya gideriz.
Okey.
Biz Poza, Poyraz'la yine bu taraftan binelim. O kucağıma otursun.
Aynı yapalım.
Tamam aşkım. Hadi geç bakalım Poyraz. Lastiklerimiz inmiş. Şişirecek baba sonra, tamam.
Lastikçiye gidelim.
Lastikçiye gidelim. Nereye gideceğiz?
Ya.
Pazara gideceğiz. Yemek yiyeceğiz.
Evet.
Sıkıldılar, birazcık gezdirelim çocukları.
Uyu. Orada şey vardı sanki.
Olabilir, bakarız.
Orada orada. Lastikçiye gidelim abi.
Yokuş aşağı rahat gidiyoruz tabii. <laughs> Yokuş yukarı. Akü az biterse yürürüz artık çocuklar.
Tam da şey, motor ne olacak?
Motorda bırakırız burada, ne yapalım.
Motor mi biliyor?
Yo, sadece biz bilmiyoruz ama genel olarak bilmiyorlar. Geri geri geliyordu kadın da.
Sadece biz mi biliyoruz?
Ya dün yedim ben.
Ben yemem şimdi ya. Bir de Poyraz'a göre de bir şey lazım.
Böyle çiçek.
Ee, şey hiç aynasına bakmıyor kadın. Geri geri geliyor Poyraz'a diyorum. Elimi bırakma da. Vallahi çarparlar marparlar, Allah korusun.
Oyun parka çekebilir miyim?
Bakmıyorlar hiç.
Ha?
Sonra gidersin. Tamam mı? Önce bir eczaneye uğrayacağız. Ee, Poyraz'ın bacakları isilik olmuş. Bir de Efe'ye burun spreyi alacağız. Sonra yemek yiyeceğiz. Sonra bakarız artık. Oyun mu oynamak istiyorsun?
Tamam oynarsın.
Hı hı. Efe de gelebilir. Bilmiyorum kaç yaşına kadar ama. Efe artık bu tarz oyun yerlerinden <laughs> oynayamayacak. Neredeyse on iki yaşında oldu. Poyraz'a her zamanki yerden çöp şiş aldık.
İki,
Bizde bu abi çok iyi kokoreç yapıyor. Tavsiye ederim. Kuzum kokoreç. Kuşadası'nda kokoreç yiyeceğiz.
on bir, on bir, on bir.
Biz kokoreç aldık böyle. Efe de böyle çarşaf diye bir şey aldı. İçinde yok yok pastırma falan her şey var.
Bundan sonra
Ne var başka Efe? Yok yok.
Sosis falan.
Sosis mosis böyle. Kumru gibi bir şey herhalde. Afiyet olsun. Abi jeton getiriyor, bekle. Ne kadarmış bu? on yedi bin lira. <laughs> Biz ne kadar almıştık? Hollanda'da aynısını almıştık.
En iyisini aldık. üç yüz otuz aldık.
Ne kadar? iki yüz, iki yüz, üç yüz otuz euro muydu?
Başladım.
Hadi başlıyor.
Almışlar geliyor oğlum, onu biz yapamayız.
Bas bas. Heh, bunu çevireceksin evet. Böyle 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 böyle. Onu sen kontrol etsen o yapamayacak çünkü. Hadi hadi önüne bak.
Hangisini? Almıyor.
Efe de burada oynayacak.
Bas, o para almıyor. Para atıyorum, kabul et.
Baba.
Ha başlıyor.
Hadi Efe gidiyorsun. Bas gaza.
Ben bayağı
Oha yüz seksen.
Onu sen kontrol et.
iki yüz. iki yüz otuz.
birisini geçeyim abi. İkinciyim.
<laughs>
Yapamıyorum.
Fazla
Al turbo yaptım.
Turbo yaptım. <laughs>
Turbo.
Turbo. <laughs>
Arda Arda.
Turbola turbo. Turbola.
Geç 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 geç.
Komba yap. Ha. Turbola.
Uy.
<laughs> Pazara geldik.
Baki baki
Bakayım ne aldın? Bakayım. Poyraz tesbih aldı böyle mavi.
baki baki bak.
Şat bardakları vardı da böyle güzel hani süs. Onlara baktım. Siz ne aldınız? Bakayım ne aldın Efe?
Ben tespih aldım. Efe Efe de tespih aldı.
Efe ne almış?
Poyraz da tespih aldı.
Efe'ninki fosforlu.
Ama Efendi daha.
Poyraz'ınki de mavi.
Efe'ninki de Poyraz'ınki de mavi.
Efendi daha iyiymiş.
Evet.
Ama bu, bu
Efendi
Yok seninki.
daha iyi senin için.
niye?
Mavi. Sen mavi seviyorsun.
Niye bu, bu lastik mi?
Aynı. Efe'ninki de başka. Ben benimkinden aldım. Bak bak.
<laughs>
Bak aynısı.
Tamam da. Tamam da bu ipli mi?
Aynısı.
Hayır, lastikli bizimkiler.
Lastik de sizinki.
Ne oluyor lan?
Dondurma yiyecek mi? Ha, dondurma yedin sen de mi? Bir daha su yemezsin. <laughs> Ben de unuttum onun dondurma yediğini. Bizimkiler nargile bakıyorlar.
Bak Tuğba, şimdi abi diyor ki aldığınız nargile diyor harbiden iş görüyor.
Evet.
Tamam.
Kullanılıyor yani.
Tamam.
Yani bu süs değil diyor yani. Biz bir şeylerini dandik aldık.
Evet ama o şey smaklarını şeylerini alacağız değil mi?
He. Tadını alalım onun. Mesela
Ne istiyorsunuz?
kömür olarak bu da mı çakmakla yanıyor?
Onu ocakta ma- şeyle yakman gerek.
He işte bunu dediler. Dedi ki asıl olan bu. Ama onun için ocak lazım.
Asıl olan bu.
Hmm.
Yani o daha çok dayanır üzerinde. Bu çabuk geçer. Hemen bir tane daha yakıp koyman gerekir.
Tamam.
Çabuk tükenir.
Anladım.
İçinde altı tane mi ne var? on beş lira. Bu kilosu <laughs> yetmiş lira. İçinde yüz tane var.
Evet, fiyat farkı var.
Tamam ben
Ama bunu ocakta yakman gerekir.
Hmm.
şeyde bavulda bavulda gider herhalde.
Maşayla tutacaksın.
Şey demez.
Bir şey demezler herhalde. Bavulda gider yani.
Şu maş, ma, maşayla yakacaksın abi.
Tamam. O maşası içinden çıkmıştı.
Bir şey söyleyeyim. Gonca da öyle bir şey yapıyordu. Ben gördüm.
Şöyle çakmak da mı yok?
Ha, ya böyle bir şeyin içinde yakıyordu önce.
Ha işte.
Eve geldik. Ee, Poyraz'la Efe tatlı yemek istediler.
Ya.
Mado'ya gideceğiz.
Ben ben tatlı sevmiyorum ya.
Sen ne istedin anne?
Ben de istedim, tamam. Evet, Poyraz ne diyor biliyor musun? Babamı çok yorduk diyor.
Yok.
<laughs>
Ben havuz yordu beni, siz değil.
Havuz şu anda su gidiyor mu abi?
Güzeldi havuz. Sabaha kadar hallolur.
Ben dedim.
Bulanıklığı biraz sanki
Uzak olduğu için Mado e, şeye bindik, arabaya bindik, motoru bıraktık.
Bulanıklığını beklemiyorum şu anda.
Alışveriş merkezine geldik, şimdi tatlı yiyeceğiz. Efe'cim hasta. Biraz burun spreyi geldi mi? Hayır. Gelmedi mi? Bana da bulaşsın aslında. <laughs> Efe büyümüş de kendini sevdirmiyormuş artık. Aa geldi. <laughs> Geldi benimki. Poyraz pasta yiyor. Güzel mi Poyraz? Beğendin mi? Red Velvet. Mado'dayız bu arada.
Ben doldurmam.
Evet. Pastasından da iyi ama.
Yiyecek misin?
Oğlum yesene, dökülecek dökülecek.
Afiyet olsun. Evet, Levent'in e, Türkiye'ye gelme amacı geldi. Şu tepsi.
Efe sana bir şey itiraf ediyorum. Senden önce ben bir tane yedim böyle.
Aa, çok sıcak.
Yanma.
<laughs> Servis alayım ben.
Sütü.
Servis alabilir miyim?
Çay gibi çay sıcak bu.
İç hadi, afiyet olsun.
Burada ne eksik? Bal yok.
Poyraz sıcak süt içiyor, dondurma yiyor. Ne yapıyorsun? <laughs>
Burada bal olmuyor muydu?
Ben.
Bal mı? Aa.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Efe de baklava götürüyor. Afiyet olsun Efe. Belki biraz iyi gelir sana o. Migros'a geldik. Ee, ekmek falan alacağız sabah için hazır olsun diye. Sabah kalkınca hemen çocuklar acıkıyor, ekmek bulamıyoruz. Bir de komşumuza da tatlı aldık. Söz verdik evden çıkarken ona.
Bir şey lazım mı diye sormuştuk. O da şey yok dedi. Tatlı yemeğe gidiyoruz dedik. Ona da götürelim dedik öyle. Poyraz da şimdi böyle şeyler bulunca hemen oynamak istiyor. Bizimkiler alışveriş yapıyor.
Bu yalan.
Ben de Poyraz'ı işte şuna bindirdim iki dakika.
Boşuna
Bu arada oyuncak fiyatları gözüme çarptı şurada. Acayip pahalı ya oyuncaklar burada. Şuraya bakın, altı yüz doksan dokuz. sekiz yüz doksan dokuz bir uzaktan kumandalı araba yani. Buradayım anneciğim, buradayım, sen oyna. Bayağı pahalı yani. dört yüz kırk dokuz. Efendim?
Boşuna şansın.
Oynamayacaksan inebilirsin.
Yalandan iyiyim peki.
Tamam, oynamayacaksan in. Ne bakıyorsunuz?
Şuna bakıyoruz.
T V stick. yedi yüz elli T L. Ne işe yarıyor ki o? <laughs>
Hollanda'da otuz euro.
Anne.
Hollanda'da otuz euro, burada yedi yüz elli T L.
Orada adamlar top oynuyordu.
Ben oyuncak yapmadım.
Top almışlar. Adam bir koydu topu zaten ışığı kırdı.
Şaka yapıyorsun.
Işığın camını kırdı.
Almanca ne diyor? Topuk lütfen.
Poyraz şov yapıyor. Çok mutlu. <laughs> Bilmiyorum hangisinden istiyorsa al.
İstiyormuş, onu da istiyor.
Tamam, yiyor ama elma. Al. Elma mı istiyorsun? Tamam, iki tane ondan koy hadi.
Red Bull'lar niye sıcak? Soğuğu yok mu?
Koyarız dolaba, ben sabah içeceğim zaten.
Aa buzlara ne oldu?
Peynir aldık. Tulum peyniri, ekmek, dondurma.
Anne.
Öyle atma sakın.
Anne. Anne.
Külahları koy.
Anne. Anne. Buzlara ne olmuş?
Yeşil, evet, onlar olmamış. Koy onları da.
Buzlara ne yeşil?
<laughs> Günaydın. Ee, havuzda baş edemedik. O yüzden boşaltıyoruz. Tankerle su gelecek şimdi, dolduracaklar.
Şey, su su dolduracaklar hemen girecek mi?
Böylesi daha iyi. Hemen girebilirsin, evet. Baba temizliyor.
A abi.
Abin de girebilir. Ee, şöyle bir şey. Ee, siz siz olun. Havuza musluk suyundan su <laughs> koymayın. Çünkü sular kireçli ve bir şekilde parlamıyor. Bir sürü kimyasal kullandık orada. Ama olmadı yani. Yine her zamanki gibi boş. Hemen şimdi temizliyor iyice diplerini. Dipleri temiz gerçi, hiçbir şey yok zaten, temizletmiştik havuzu. Boşaltıyoruz suyu. Ee, dediğim gibi su doldurtturacağız ve hazır olacak. Yani artık ikinci gün olmuyor demek ki çeşme suyuyla. Bu arada kahvaltı etti çocuklar. Oyun oynuyorlar, havuzu bekliyorlar. Ve tanker geldi. Bunun gibi üç tane tanker su alıyor bizim havuzumuz. Şimdi dibini de süpürüyorlar. Levent yardımcı oluyor abiye. Suyu açıp dolduracaklar. Bitti gitti. Yani iki gündür havuzla uğraşıyoruz. Demek ki olmuyormuş. Havuz suyu kirli, topraklı birazcık. Olmadı o yüzden. Neyse, çocuklar girmeye başlarlar. Sıkılmaya başladılar çünkü baktım.
Dedim Levent bir çözüm bulalım. Biz bunu boşaltalım, yenisini dolduralım. Yoksa olmayacak bu. Böyle dolsun, yine son halini gösteririm size. Havuz dolmaya başladı. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Evi süpürdüm. Biraz toparladım. Orada ben yatıyordum az önce. En sevdiğim yaz aktivitesi MasterChef. Klimanın, <laughs> klimanın altında yatarak MasterChef izlemek. Bilmiyorum, benim tatilden <laughs> anlayışım bu yani. Bu şekilde kumandayı da aldım. Takılıyorum.
Biz havuza bakmaya Havuzu doldur.
Nereye? Havuz mu doluyor? Nereye gidiyorsunuz? Oo, mayolar giyinmiş. Havuza hazırlık. <laughs> Gördüğünüz üzere bekleyemediler bile. Daha dolarken atladılar suya. <laughs> Oynuyorlar ve çok eğleniyorlar. Efe de iyileşmiş görünüyor. Yüzü gülüyor. Ya onlar eğlensinler de gerisi hiç önemli değil yani. <laughs> Çok eğleniyorlar gerçekten. <laughs>
I S E
Heh, estir estir.
Ha, dökül abi.
S E A.
Ama o ilk, ilk parti çok döküldü. Bak daha gelmiyor. Bunlar gelmiyor. Yok, çok gelmiyor. Yok, dökülen dökülmüş.
Ay. Çapuş. Hadi korkma.
Bak gözlük.
Hayri.
Ah! Gözlük.
Hayri. Keyfin yerinde mi? İyi mi? <laughs>
Aa, baba gözlüğümü verir misin? Gözlüğümü ver lan.
Havuzda yüzdük. <laughs> Güneşlendik. Herkes knockoutingen. Duş aldık. Saçlarıma şu Beach Wave sprey var, sıktım vallahi. Hiç fön çekemedim. Öyle şimdi yemeğe gideceğiz. Fatma ablaya gideceğiz. Fatma abla biliyorsunuzdur, daha önce videoda göstermiştim. Ama gidince de orada çekerim yine. Çok güzel bir yer Kuşadası civarındaysanız. Böyle ev yemekleri, yöresel yemekler yemek istiyorsanız yani mutlaka uğramanız gereken bir yer bence. Fatma ablaya geldik şimdi. Çocuklar pişiyorlar. Canları pişi çekti. Fatma abla da onlara hemen pişi yaptı. Böyle reçelle yiyorlar. Biz de bir şeyler yiyeceğiz. Kuru fasulyesi kalmamış. Benim canım kuru fasulye istiyordu ama belki vardır içeride, bir bakayım dedi. Ayran da geliyor Poyraz, tamam mı?
Ama ama şey bunu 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 yiyeceğim.
Tamam. Bitir bunları. Kuru fasulye pilav yiyoruz. Efe de kuru yiyecek. Bir de ev turşusu var. Mis gibi. Canım çekiyordu ne zamandır. Burası bilmeyenler için Yeşil Vadi, Fatma ablanın yeri. Şimdi Fatma ablaya bakacağım ben.
Fatma abla, destur var mı? Değil mi biraz?
Gel gel çekinme.
Sen çekeyim mi?
Ama çok çekin burası kirlindi.
Bir şey olmaz. Mis gibi ev mutfağı burası. Fatma abla yemeklerini burada yapıyor. Her şeyini burada yapıyor. Böyle burası restoran. Böyle çok tatlı, şirin bir yer. Odun ateşinde yemekleri yapılıyor. Önünde de böyle sebze meyve satılıyor. Birkaç tane masası var. Böyle tabelasında göstereyim. Bilmiyorum güneşten gözüküyor mu? Çocuklu aileler için ideal bir yer. Arkada parkı var, mandalina ağaçları var. Her şey organik. Hatta buradan zeytin falan da alabilirsiniz. Nar ekşisi herhalde. Zeytinleri, yaprakları böyle. Gözleme falan da yapılıyor. Bizimkiler kurulmuşlar. Çay içiyorlar. Doydun mu Efe? Çocuklar orada oynuyorlar. Efe'nin arkadaşı var orada.
Allah Allah.
Giderken elimize tabakla patates kızartması <laughs> tutuşturdu Fatma abla. Poyraz seviyor diye. Şimdi tok gerçi ama sonra yersin belki. <laughs> Poyraz bugün havuzda çok yoruldu. Değil mi Poyraz? Yanaklarını da kızarmış. <laughs>
Kelepçeli. Annem beni kelepçe.
Biz eve gidiyoruz çünkü herkes çok yorgun.
Çıkar.
Poyraz süt istedi benden. Süt istediğine göre uykusu geldi. Hadi masaya koydu iç anneciğim. Dökülmesin. Koy buraya. Televizyon açayım mı sana? Birazcık takıl. Ben ne yapacağım? Şimdi çamaşır asmıştım. Onları bir katlayayım hava serinken. Zaten kurumuştur. Giderken astım. Çamaşırlarımı yerleştirdim. Valla bulaşık makinesi de bitmiş de. Onu şimdi yapamayacağım. MasterChef'in yeni bölümü başlıyor. Onu izleyeceğim. Klimayı da açtım mis gibi. Herkes bir yere devrildi. Bugün herkes çok yoruldu. Havuz bayağı yoruyor. Bir on dakika kalmış. Ondan sonra ben de buz gibi Red Bull alıp bunu izleyeceğim. Çocuklar da aşağıda film izliyorlar babalarıyla. Böyle bugün de böyle geçti. Şimdi ben videoyu kapatacağım. Yine videoyu kısa bulacaksınız ama böyle e, her zamankinden biraz daha kısa ama daha sık videolar atmak istiyorum. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Sık sık video atacağım yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.